Evet arkadaşlar, bugün sizinle e, bekçiyi kaç demir golem öldürecek onu bakacağız. Ben eminim bekçiyi üç dört tane demir golem öldürür. Ama yine de test edelim. Başladık. Bir tane. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane başladı. Oh, oh my god. What? Evet şimdi arkadaşlar. Şimdi ikinci de iki tane arkadaşlar, demir golem savaşı başladı. Sıkıştırdılar. Vuramıyor. Vuramıyor bekçi. Ama iki tane de kazanmış olabilir. Evet, oh my god, birisini öldürdü. İkinci acaba demir golemler mi kazanacak? Ben eminim demir golemler kazanır. Şimdi üç. Evet arkadaşlar, şimdi koyalım bir dakika, şunu çekin. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Oh my god, üç tane. Evet arkadaşlar, oh my god. O ne? What? Arkadaşlar. Ben yanlış mı görüyorum? Yoksa üç tane demir golem bekçiyi mi öldürdü, ben yanlış mı görüyorum? Bir dakika. Bir tane daha koyalım. Git amma. Vur bekçi. Oğlum öldür onları. Hadi vurun arkadan siz de. Oh my god. Oha, Minecraft dünyasına gidiyorum. Kaç kaç kaç. Evet arkadaşlar, şimdi ben sıra bende hayatta kalma. Evet arkadaşlar, sıra bende hayatta kalmada olacağım. Baş... Evet arkadaşlar, sıra hayatta kalmadı. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Lan neredeyim ben? Gel lan, var mı diyeceğim. Bismillah. Tamam tamam, özür özür. Oo doğru, totem. Ya öldük ya. Evet arkadaşlar, yarışı e, şey kazandı. Bekçi kazandı. Ama demir golemlerde bekçiyi öldürdü. Üç tanesi. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.